Ay bu kötü örümcek adammış ya. Lazer tutuyor, herkesi rahatsız ediyor insanları. Örümcek adama bak. Herkesi rahatsız ediyormuş, lazer tutuyormuş herkese. Bu örümcek adamı polise söylemem lazım. Bu örümcek adamı yakalaması lazım. Polis, polis, polis bey uyan.
Ne oluyor?
Uyumayın polis bey.
Rüyamda bir şey gördüm. Rüyamda çok komik bir şey gördüm.
Ne gördün polis bey?
Bir hırsız vardı, çok komik kaçıyordu. Çok komik dans ederek kaçıyordu.
Ha? Polis bey, örümcek adam insanlara lazer tutuyormuş. Lazerle insanları rahatsız ediyormuş. Örümcek adamı yakalaman lazım.
Ne?
Örümcek adamı yakalaman lazım polis bey.
Zaten ben buranın komiseriyim.
Evet, sen buranın komiserisin. Örümcek adamı yakala.
Polisler toplanın. Bir şey olmuş. Örümcek adam herkesi korkutuyormuş. Dur. Arkadaşlar aslında ben, ben bütün ben bütün meslekleri sevdiğim için bir de polis yapmak isterim bak.
Göreviniz örümcek adamı yakalamak. Evet.
Hadi. Şu anda o örümcek adam nerede? Nerede? Ara sokakta mı?
Olabilir. Örümcek adamı ara bakalım. Aa, ben gördüm sanki. Burada bir örümcek adam var.
Ha sen
O sen misin o insanları rahatsız eden? He? Lazer tutan sen misin?
gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Dur.
Adam beni ağladı.
Ay örümcek.
Aa üstüme.
Örümcek adam polisin üstüne ağ atmış.
Yardım et. Yardım et.
Örümcek adam polise ağ mı attın sen? Ha?
Yardım et. Anne.
Heh.
Aa, yardım et.
Hadi kalk polis, evet. Yakala örümcek adamı, kalk. <laughs> Yakaladı örümcek adamı. Yaka Yavaş. Ay. <laughs> Yakaladı örümcek adamı. Polisle kavga ediyor örümcek adam. Polise ağ atmaya çalışıyor. Kavga ediyorlar.
Yat lan yat.
<laughs> Örümcek adamı tutukla polis.
Yat. Yat lan şuraya. Yat lan.
Dur dur yavaş.
Yat.
Heh.
Yat şuraya.
Yatırdı.
Kolları.
<laughs> Örümcek adamı yakaladı polis.
Kalk lan. Kalk. Ayağa kalk.
Tamam, kolları acır, öyle yapma. Örümcek adam yine kaçıyor.
Yakalayacağım.
Neyle? Polis arabası.
Evet. Gel buraya. Polis sen kaç benden kaç. Sen benden kaç. Polis araba getireyim bu.
Gel beni yakala. Örümcek adam geliyor.
Örümcek adam gel artık.
O zaman çatıya polisleri koyacağım.
Furkan.
Sniper'la ateş edecekler. Şimdi silah zamanı. Ona biraz acımıştı. Polis arabasıyla geliyor.